La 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 lay lay, kardeşliği bilmez abiler. Ne bir bilete, ne otobüse, ne de bizi satan abiye. İhtiyacımız yok bizim kimseye, arpa aşkı yeter sizlere. Biz artık yokuz ne deplasmanda ne de içerideki maçlarda. Bağırın ulan doksan dakika eğer götünüz yiyorsa. La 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 lay lay, la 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 lay lay, kardeşliği bilmez abiler. La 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 lay lay, la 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 lay lay, kardeşliği bilmez abiler. Birimiz giremediysek dışarıda bekledik biz hep. Beraber arpa değil arma peşinde. Bak yine yollara düşmüşler, peşinden fikstüre endeksli hayatlar. Trafo kartallar. Lay la lay la lay la lay la lay. Sen ben yok lay la lay.